Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanıma bir kişi daha aldım, Doğukan. Bundan sonra böyle devam edeceğiz. Biz bu köyden ayrılıp başka yere gideceğiz. Bu köydeki her şeyi sömürüp oraya gideceğiz. Camı kapat lan. Bir dakika arkadaşlar.
Devam.
Hadi devam edelim. Doğukan, sana bir yatak yapalım.
Efendim. Yapmayı istemem yatak.
Ya da sen alsana köyden.
Alırım ben yatakları. Yatak mı?
Yaptık. Altın şeyini alayım. Buradaki her şeyi sömürmemiz lazım. Her şeyi ama. Bir taş, bir demir. Alayım da. Boşu boşuna eşyalar gitmesin. Sen neredesin?
Öldüm.
Sen orada bir iki tane saman balyaları olacak. Onu şunu alayım mı? Şunu. Doğukan, şunu alayım mı?
Al. Bu ne biçim yol ya?
Şuradan maden fırınını alalım. Burada mıydı? Şey gerek yok ya. Ne yapacağız fıçı? Şuradan nasıl ya, burası bura mıydı? Biz de o zaman bunu alırız. Lazımdır. Gelişince lazım oluyor. Arkadaşlar biz buraları toplayalım, sonra gelelim.
Lan
Arkadaşlar biz
öyle bir şey olmuyor. Lan
karıştı. Hadi bay bay. Yes. Arkadaşlar yeni köy bulduk. Bir aksiyon yaşadık. Oradan ölmeden kurtuldum, iyi bari. Doğukan'ın üstüne iki tane yanına şey düştü. Şimşek. Yıldırım düştü. Ölüyorduk. Benim 1,5 kalbim kaldı.
Arkadaşlar biz bir tane daha köy buluruz ya.
Arkadaşlar Fenerbahçe River Plate maçı kaç kaç bitecek? Yorumlara sonuç yazın.
Arkadaşlar bu köyde kalmayacağım için golemi de keseceğim ben.
Yazmayını döveriz.
Golem bir yere doğru koşuyor sana mı?
Hayır ben vurmadım.
Köylüye vurmadın mı lan?
Yok, vurmadım. Ben gidiyorum.
Bekle bir golemi öldürelim.
Bana kılıç at.
Ben de diyor ki
Kılıç. Tamam bekle ya, niye çıkmıyorum?
şu golemi bir kere vurup buraya gelsene.
Bana merdiven koy. Neyse. Ben böyle görevleri çok severim.
<laughs> Kaç. Oğlum arkamda kaç.
Bekle vurma. Dur. Gidiyor. Gel lan.
Oğlum kaçsana.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Şu an o büyük şeytan attığım.
Sana toprak atayım mı? <laughs> Vuramıyor. İyi bari. Demirle öldürüyor. Ya demir lan ben çünkü demirle vuruyorum. Hem bunun canını fazlalar.
Abi vurma. Niye böyle savaştırıyor? Vuruyor.
Samanları.
Artık
Sen bu köyü full gezdin mi?
gezdim. Tamam benim <laughs> şey yaptığım zamanları kırdın mı?
Gördüm.
Zamanlar değerli.
Buralar iyi düz gitmiş. Şu demircilerden fırınlarını alalım.
Çok yavaş bu ya.
Haritacılık yeri var orada. Diye bir vurdum. Ananı. Video kaydı. Arkadaşlar gezerken ametist bulduk.
Ilgili bağlantım kesildi. Ne oluyor?
Niye? Şu büyümüş mü Doğukan?
Büyümüş. Oğlum beni oyundan attı. Atımı da attı.
Şu yukarıdaki büyümüş mü?
Görünüşe göre oyunu bağlanıp televizyonu kapatmışlar. Aynen, televizyonu kapatmışlar.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yeni köy bulduk. Bir sürü eve de bir tane yerleştik. Bir sürü şeyler bulduk böyle. Yerleştirdim. Çok yoruldum. Bunların içinde hiçbir şey yok. Koyayım. Ametist buldum gösterdiğim gibi. Tuk.
Videoyu atamadım.
Arkadaşlar biz köyler için şey falan kastık. Şimdi oyundan çıkıyorum. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın.